Rasyonel Yatırım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu Rasyonel Yatırım videosunda, bu shorts videosunda ADESE Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bakacağız. Arkadaşlar, ADESE ile biz çok ilgili değiliz ama sordukları için söylüyoruz. Hani bir bakalım dedik. Son güncellemeler kapsamında arkadaşlar ADESE Loras Holding Anonim Şirketi ile ilgili özel kaplar var. Bunlara bakmanızı tavsiye ederim. Yani okuyun, yani okumanızı, kendinizi geliştirmenizi tavsiye ediyorum. Gayrimenkul yatırımın yatırım ortaklığına dönüşümü. Yani Loras Gayrimenkul arkadaşlar yatırımın yatırım ortaklığına dönüşüyormuş Loras Gayrimenkul. Amacıyla yapılan başvuruyu olumsuz karşılamış SPK. Yani şirketin faaliyet içeriğinin dönüşümünü SPK onaylamamış arkadaşlar. Bu da tabii ki olumsuz bir haber. Galiba bununla mı ilgili bilmiyorum ama LRSHO yani parantez içinde ADESE Loras Holding arkadaşlar yeni adıyla böyle bir durumu var arkadaşlar, bilginize. Zaten arkadaşlar baktığımız zaman şimdi 3 günlükte trend negatif, onu söyleyeyim size. Net bir şekilde görülüyor buradan. 2 lira 48 kuruş direncini kıramamış. Yani 2,5 liraları geçip kalıcı olması lazım ki yani trend pozitifte kalabilsin. Orada ciddi bir direnç var 2,5 lirada ve onu kıramamış arkadaşlar. Şu anda da trend negatif. Günlerdir düşüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben zaten 3 günlükte bakıyorum şu anda. Aşağıda destek 1 lira 78 kuruş arkadaşlar. Yukarıda da direnç 2 lira 31 kuruş yakın vadede arkadaşlar. Yani orta yakın diyeyim daha doğrusu. Bununla beraber stokastik RSI yukarı doğru bir baş vermiş değil. Zaten MACD'si de negatife doğru bir baş aşağı salış yapmış arkadaşlar. Yani durum bu. Yani bakmamızı istemiştiniz. ADESE Gayrimenkul ile ilgili durum budur arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı, hayırlı uğurlu, güzel bir yaşam diliyoruz yani arkadaşlar.